Arkadaşlar merhaba. Eliboyalı Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evime, çiçeklerimin yanına hoş geldiniz. Bakar mısınız arkadaşlar? Bir hafta oldu mu olmadı mı bilmiyorum ama e, benim çiçeklerim gerçekten kendi evimde ziyan oluyorlarmış. İnanın renkleri gelmeye başladı. Bakar mısınız? Tabii burada çok iyi yansımıyor şu anda ama pembeleşmeler, e, pardon çok hızlı geçtim. Tırnakları, ojeleri çıkmaya başladı benim cici kızımın. Ondan sonra şu bile mor telgraf nasıl soluk bir mordu. Işıl ışıl oldu çiçeklerim. Canlandılar. Yavrular gelmeye başladı. Renkler gelmeye başladı. Yani şaşkınım şu anda. İnanın boşu boşuna uğraşmışım çiçeklerim güzelleşsin diye, ölmesin diye. Yani orada ölmesi kaçınılmazmış arkadaşlar. Yani şu anda ee, tecrübeyle sabit diyebilirim. Bakar mısınız renklere? Ufak ufak renkler gelmeye başladı. Bir canlandılar, bir böyle dirileştiler. Yani şaşkınım. E, demek ki neymiş arkadaşlar? Eğer balkonunuz havadar değilse, bahçeniz havadar değilse, ne bileyim bazen bahçelerde de öyle basıklıklar olabilir, basık bahçeler olabilir. Ee, ışık, rüzgar, esinti almıyorsa lütfen ama lütfen boşu boşuna e, sukulent olayına girmeyin. Yani şu anda ben anlıyorum. Benim evimde, benim balkonumda bunların olmaması kadar doğal hiçbir şey yokmuş yani. Olamazmış. Bakar mısınız, şurada bir küçücük nodulosam var. O bile renkli geliyor. Burada veralarım renklenmeye başladı. Ee, nerede? Şöyle bronzelerimden renkler gelmeye başladı. Tabii yansımıyor ama oralar e, pembe pembe. Çok güzel. Onları kelle alacağım. Bayağı boy uzatmıştı zaten kendi evimdeyken de. Ee, birkaç gün içinde bazılarını aldım hatta bu saksıda bunlar ekilecek. Kelle aldıklarım var. Ee, şey Tinkerbell bir uzamıştı garibim, bir uzamıştı ki güneş görebilmek için. Kökünü yerinde bıraktım. Ee, uzayan parçayı da yaprak azaltarak ikiye böldüm. Bakalım olacak mı?
Böyle arkadaşlar, bakın baldim, klavatumum, burada bir türüm var, burada bir kristatım var, yine bir baldi. Ama benim ee, neydi bunun adı, gene unuttum. Pink Donna. Pink Donna'm beni şaşkına uğrattı. Buraya dizdikten iki gün sonra, tabii hep gözüm üstlerinde şu anda. E, perde de kapatmıyorum ben burada. Benim kız Aybüke kızıyor. Diyor ki mis gibi bir deniz manzarası varken önüme duvar gibi perde çekme anneciğim. Çekmiyoruz biz de. Bakın bakın bebişlerime bakın. Bebişlerime bakın. Şu bebeğime bakar mısınız? Dana gibi bebeğin de bebeği oldu. Biri küçük biri büyük geliyor. Bu öyle. Bunlar bebek arkadaşlar. Yani şu aslında çok güzel bir tür ama öyle çok boy uzattı ki onun da kellelerini alacağım. Ama çok da güzel bebeklenmeye başladı. Ee, onu diyeceğim yani e, çiçek sever arkadaşlara e, yardımcı olmak, faydalı olmak adına lütfen yeriniz uygun değilse e, heves etmeyin. Gerçekten heves etmeyin. Çünkü olmayacak. Bu sefer de öldürdüm diye üzülüyorsunuz ki ben de öyleydim. Dünya kadar çiçek öldürdüm ama öldürmem kaçınılmazmış. Tabii rengi yansımıyor ama öyle güzel bir pembeleşme var ki kenarlarında şimdi birazcık göründü. Böyle renklenmelere bakın arkadaşlar. Bu bir suyon, küçük bir suyon. Bu da bir suyon. Büyük olan da suyon. Ondan sonra böyle arkadaşlar. Bakın şu tırnaklı kızım. Öyle güzel dirildi ki maşallah. Öyle güzel oldular ki. E, yalnız e, şu var. E, Küba nanesi, Küba kekiği her ne idiyse yaprak döküyor ve e, çiçek açtı. Nerede? Netlemez. Bir netleseydi. Şöyle kırmasaydım iyiydi. Hadi anneciğim. Heh, yok, göstermeyecek. Netlemedi.
Çiçek açtı. Çiçek açtıktan sonra mı ya da yerini mi değiştirdiğimiz için e, oldukça yaprak döktü. E, bilmiyorum hani sevmedi mi, adapte mi olmaya çalışıyor ya da kuruyacak mı? Burada küçücük bir çiçeği var beyaz. Çok da güzel. E, bunun çiçek açtığını bilmiyordum mesela. Böyle arkadaşlarım hani e, yardımcı olmak adına yine e, akıl vermek haddime değil. Benim tecrübem e, bu çok bahçeleri, saksılarca çiçekleri olan insanlar e, kadar olmasa da yani üç beş saksıda da olsa küçük bir tecrübem var. E, lütfen dediğim gibi yeriniz müsait değilse heves etmeyin. Olmayacak çünkü. Bakın uygun ortam sağlandığında rüzgar, güneş, işte e, yağmur suyu, şu anda çok bir yağmur suyu almadılar. Hiç almadılar hatta. Diğer evdeyken birazcık bir e, yağmur altına atabilmiştim. Ondan sonra ama yağmur suyu alınca gerçekten korkunç besleyici yani bunlar için. O çeşme suyuyla olacak bir şey değil bu. Ve öyle kapalı balkonda olur mu? Hayır, kapalı balkonda asla olmuyor. Güneş de alsa, rüzgar da alsa açık havada olduğu gibi asla olmuyor. Olmayacak belli ki. Benim güzel kızıma bakın. Yapraklarını kırmasalar da tabii yaprak eksikleri var. E, kanlandı dememeye karar verdim ben de. Şekerlendi diyeceğim. Şeker kırmızısı oldu. Allıklarını sürdü, makyajını yaptı diyeceğim. Bakın bu ojelerini sürmüş mesela. Bu da neden allıklarını sürmüş olmasın ki? Bakar mısınız? Şeker pembesi oldu, şeker pembesi. E, çok mutluyum. Şu anda çok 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 mutluyum. Çiçeklerim e, sağlıkla büyür inşallah. Büyümeleri zaten e, gözle görülüyor. Değişimleri gözle görülüyor ve bu, bu beni çok mutlu ediyor. Geçen videomda evin yönüyle ilgili e, kuzeybatı demişim. Yok, kuzeydoğu demişim. E, güneydoğu arkadaşlar. Güney olduğunu bilip de neden kuzey demişim onu da <laughs> bilmiyorum. E, ben İkizler Burcu'yum arkadaşlar. E, İkizler Burcu olanlar bilir. Biz burada size bir şey anlatırken kafamızda e, on tilkinin kuyruğunu birbirine bağlarız. Bazen böyle iki hat birbirine karışıyor herhalde. E, onun için Güney olduğunu bile bile kuzey olduğunu söyleyebiliriz. E, ağzımız zihnimize yetişmez bizim arkadaşlar. Ağzımızdan çıkanla zihnimiz birbiriyle böyle senkron halinde olmaz genellikle. İkizler Burcu insanları böyledir. Bu da benim Greenovia. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Benim küçücük bebeciklerim de var buradan gelen geçen sene ama işte bunları nasıl arttıracağımı bilemiyorum. Bebekleri oradan almalıymışım. Ayrı ekmeliymişim falan filan ama e, bebeklerin sapı falan yok. Öyle rozetinden alsam tutunur mu bilmiyorum. Hatta bir tanesini kuru yaprak temizlerken elim çarptı, kopardım. Şuraya hemen koydum. Ama olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bir de arkadaşlar bu aldığımda kocamandı. Ee, eski yapraklarını attı. E, küçücük kaldı ama bedeni genişledi. Bilmiyorum yani ben mi bakamıyorum, bakmayı başaramadım. Onunla ilgili bir yani ne yapmam gerektiğiyle ilgili bir bilgim yok. Ee, birazcık sulamam gerekiyor herhalde. Susuz da şu anda. Böyle arkadaşlar, şimdi bu tarafa geçmek istiyorum ama e, bakayım tülü falan halledebilecek miyim? Pardon, çok ses yapıyor bu pencere. Evet arkadaşlar. Benim kızımın renklerini bir görseniz, bir görseniz bayılırsınız, bayılırsınız. Böyle. Bakın buradaki yerini değiştirdim. Alt yapraklarını biraz sararttı ama e, göbeğinden güzel yeni yapraklar geliyor. Evet. Ama Peach Bright'ımı e, formunu bozarım dedim ama bozmadım. Bu da beni mutlu ediyor. E, bebek saksımda da gelişmeler var. Evet. Ama şunun renklenmesi beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Peach Bright'ım da öyle, ona keza. Burada graptolarım, bir takım sedumlarım. Bu tırnaklı türümün üstünde böyle, bu bir hastalık muhtemelen ya da bir e, böcek möcek bir şey e, yaraladı bunu. Bilmiyorum neden böyle oldu. Böyle sivilce sivilce e, bir şeyler oldular.
İlaç da verdim ben bunlara. İlaçladım da üstelik ona rağmen. Burada bu kızım çok güzel e, yeni yavrular veriyor diplerinden. Gelişmeye e, döndü. Tırtılım ona keza renklenmeye başladı. E, burada gösterebilecek miyim? Mutasyon geçiren bir perlem var. Öndeki, arkadaki normal seyrediyor. Sadece boy yaptı. Onu da kellesini alacağım. Burada böyle bir e, kalanşo türü herhalde bu. Bu Sedum palmeri diye biliyorum. O çiçek açmayı düşünüyor muhtemelen. Burada Marcus variegate. Evet. Evet. Evet, variegateleri çıkmaya başladı, çizgileri. O da çok boylu. Onu da küçülteceğim. Kelle alacağım. Böyle arkadaşlar. Ee, onu diyeceğim. Onu söylemek için açtım videoyu desem yeri var. Hani hiç heves edip de yazık paranıza, e, yazık, e, hevesiniz kaçıyor, ona yazık, e, her türlü yazık, moraliniz bozuluyor öldürdükten sonra, ona yazık. Yeriniz uygun değilse hiç heves etmeyin arkadaşlar. E, balkonda bakılabilecek başka türler de var. Onlara yönelin derim. Ama hmm, öyle ki şimdi bir de bu tarafa geçeyim. Geçebilirsem. Evet. Buraları da örgü torbalarım arkadaşlar. Ben <coughs> pardon, çekinmeden günlük doğal halimi gösterebiliyorum arkadaşlar ki hepimizin evinde olan durumlar bunlar. Şu anda orada örgü poşetimi gördünüz. İşte masa üstünde çay fincanımı falanı filanı. E, bu utanç verici bir durum değil bana göre. Burada küçücük bir ayniyumum var. Onu e, ayırmıştım, köklendirmiştim. E, oraya dikiverdim. Küçük para ağacım. E, burada da hiç gelişmeyen e, bir şeyim vardı. Bu ne o kuyruk. Burrito'nun e, akrabası olan, bilemedim adını şimdi. Evet, bu buraya taşınmadan önce kırılan parça, oraya diktim. Böyle arkadaşlar bakın. Bunlarda da ben çizgilerini hiç görmüyordum. Yavaş yavaş renklenmeler başladı. Bu o kenarları çizgili olan tür. Ee, özel tür leş kaktüsüm. Ee, benim bin bir suratım.
Burada bebişkolarım var. Bunlar da gayet sağlıklı geliyor. Mavi mor grapto. Burada lipstick'im o birazcık e, yerini bulamadı henüz. Ona güzel bir yer ayarlamam lazım. E, burada da para ağacım. E, şey, e, siz söyleyin. Neydi bu? Aloe vera. Böyle arkadaşlar. E, Fred'im. Onun da başına gene bir işler geldi. E, kestim. Köklendirmeye koydum. Bu şekilde. Ama çiçeklerimde güzel gelişmeler. Ee, burada da bir değişik sigara var. Onu da denedim arkadaşlar. <laughs> Yani yok, bana göre değilmiş. Bu güzelleşti. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu da kocaman boy yaptı ama ay yanlış yeri gösteriyorum sanırım. Ee, bu boy yaptı ama bu böyle mi büyüyor da boy yaptı? Ya da güneşe uzaktı ondan mı böyle boy yaptı? Bunu şimdi ne yapmalıyım? Bunu kelle almalı mıyım? Ya da böyle büyümesine izin vermeli miyim? Ee, tanımıyorum bunun büyümüş halini, bilmiyorum. Hani ne yapmak gerekiyor? Bilenler bana e, yazarsa mutlu olurum. Renklenmeler başladı. Ama güzel bir tür. Bu at kuyruğu dedikleri midir? O İtalyan dedikleri midir? Ama ben onu çok seviyorum. Evet, Dark Water'ın başına türlü türlü maceralar gelen, e, olaylar gelen garibim. En çok da onu seviyorum. En çok sevdiklerimden biri diyebilirim. Çünkü üzdü o beni, çok üzdü. Hastalandı, iyileşti, kırıldı, döküldü. Ama hayata tutundu. Çok e, dayanıklı bir tür olduğuna ikna etti beni. Evet arkadaşlar, buradan da e, bir bebeğim geliyor ama albino mu oldu da geliyor. Nasıl göstereyim onu da, terste o. Parmağımda. Bakar mısınız rengine? Bakar mısınız? Bu aynı daldaki kardeşi. Bu, bu renk geliyor. Hayır olsun diyoruz. Büyümesini bekliyoruz. Bakalım büyüdüğünde e, neye benzeyecek. Evet. Böyle arkadaşlar. E, çok iyi çekim yapamıyorum. Parmağımda bir ağrı var. Tam e, tuttuğum yer.
Kendi kendim da küçük küçük pembeleşmeye başladı. Buradan yine anneme ayıracağım birkaç tür var. E, giderken götüreceğim. E, çünkü neden? E, İnci Hanım'dan yine çok güzel türler aldım. Gerçi yerim var, yok gibi görünse de e, bayağı boş yerim var. E, tekrar düzenleme yaptığımda e, bayağı da yer açılacaktır. Mesela bakın, şurada kocaman bir tane e, bir türü alacak yerim var. E, burada ona keza bunları bir araya toparladığımda e, şunu falan mesela saksısını hazırladım. E, alıp e, ayıracağım. Uzun saksı, şu saksılardan aldım arkadaşlar. E, onları bir araya topladığımda e, burada da bir düzenleme yapmış olacağım ve yeni alacağım, yeni gelecek olan türlerimin de yeri kendiliğinden açılmış olacak. E, henüz ona fırsat bulamadım. Dağıldık, döküldük, toplandık işte derken süreç bu şekilde gelişti arkadaşlar. Ama çok mutluyum. Çiçeklerim iyiye doğru gidiyor. Allah nazardan esirgesin. Ee, mutluyum yani. Hele Pink Donna'm beni beni öyle sevindiriyor ki, böyle renklenerek öyle mutlu ediyor ki canımın içi. Çok mutluyum. Bakalım arkadaşlar, bir dahaki videoda e, kargo açılım videosu olur herhalde. E, neler gelecek, neler almışım. E, onları görürüz, inceleriz hep birlikte. Böyle. Ay, dağınık oldu yine. Ama görün istedim. E, dediğim gibi e, uygun ortamın şart olduğunu söylemek istedim. Hani olsun ya falan diyoruz ya, olduğu kadar olsun, olduğu kadar olmuyor arkadaşlar. Bir yandan olurken bir yandan ölüyor, olmuyor yani. Kapalı yerde, e, benim de kapalı balkonda açıyordum falan ama havasız bir yerde. Uygun değildi. Hani önü açık bir apartman değildi. Şey, kocaman bir apartman vardı benim apartmanın önünde. O bizim bütün oksijenimizi, hava akımımızı kesiyordu. Öyle bir yerde mümkün değil, olmuyor. Birkaç zaman sizi mutlu ediyor. İşte hayata tutundu diyor. Ay yaprak çıkardı bilmem ne diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz pat diye ölmüş. Çünkü uygun şartlarda yaşatamıyorsunuz. Böyle arkadaşlarım. Bugünlük böyle olsun. Ee, kanalıma abone olursanız, e, izlediğiniz videolarımızı beğenirseniz, biliyorsunuz abonelikler ücretsiz. Size hiçbir türlü yükü, külfeti olmayan e, hareketler, eylemler.
Yani abone ol tuşuna basıp e, beğen tuşuna tıklayacaksınız. E, bizi mutlu etmek bu kadar kolay. İnanın. İki tık, tık tık. E, takipçi sayımız artarsa motivasyonumuz yükseliyor. Motivasyonumuz yükselirse daha güzel videolar yapmak e, geliyor içimizden. E, daha güzel, daha e, içerikleri e, sizi ilgilendiren ya da cezbedecek videolar izlemek istiyorsanız e, önünüze düşen videoları izleyip geçmeyin. Abone olun, takip edin ki e, video hazırlayan insanlar da bu motivasyona ulaşsınlar arkadaşlar. Bunlara ben de dahilim. E, biz bu işin acemisiyiz. Profesyoneller gibi video çekmemiz zaten beklenemez. Ona göre aletimiz, edevatımız yok. E, biz bu videolardan para kazanmıyoruz arkadaşlar. Benim para kazanmam açık değil, aktif değil. Ben e, hobi olarak e, başladım. Ya ileride ne olur? Aktif eder miyim? Etmez miyim? E, durum, zaman benim işte işte ne, ne nasıl diyeyim? Benim durumum ne gösterir? Vazgeçmem diye düşünüyorum ama olur ya, insan hali, bir engel olur, bir şey olur, vazgeçerim, bırakırım. Ama şu anda öyle bir fikrim yok. Ee, bak yine dağıldı bu korna, beni dağıttı. Onu diyeceğim, para kazanmam şu anda aktif değil. Yarın öbür gün ne yaparım, açar mıyım, aktif eder miyim, etmez miyim bilmiyorum. Ama bu işe emek veren arkadaşların ee, motivasyon kaynağı dediğim gibi şu tık tık işleri. Abone olup takip ederseniz, ee, videoları izlediğiniz videoları beğenirseniz e, bizleri sevindirmiş, mutlu etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ee, seviyorum sizleri. Videolarımı izleyen tüm arkadaşlarımı kucaklıyorum, öpüyorum. Sevgiler gönderiyorum. Ee, Rabbime emanet ediyorum. Ee, hoşça kalın arkadaşlarım. Bay bay.